Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci din kültürü ve ahlak bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz doğru yanlış sorusu. Bakıyoruz. Bir davranışın ibadet olabilmesi için dini içerikli bir şekle ve şarta sahip olması gerekir. Kesinlikle doğrudur. Öncelikle Allah rızası için yapılmalı ve samimiyetle yapılmalıdır. Asla gösteriş gözetilmemektedir arkadaşlar. Allah'a şükretmenin en güzel yolu ona ibadet etmektir. Doğrudur. Zaten yaratılış amacımız da budur bizim. İbadet etmek Allah'ın emridir ve bizim yaratılış amacımızdır. Burada da şansımıza gelmiş bu ifademize doğru olacaktır. Cenaze namazı kılmak farz-ı ayn'dır, yanlış. Farz-ı ayn değil, farz-ı kifaye olacaktır. Farz-ı kifayedir. Hemen onu da açıklayalım. Farz-ı kifaye arkadaşlar sadece belli bir belli başlı Müslümanların yapmasıyla tüm Müslümanların üstünden kalkan yükümlülüktür diyebiliriz. Örnek olarak cenaze namazını verebiliyoruz. Bir Müslümanın cenaze namazı eğer kılınmazsa o bölgedeki, hatta tüm dünyadaki Müslümanlara kadar e, bunun günahı yazılabilir. Ama sadece o bölgedeki birkaç Müslüman o cenaze namazını kılar, kılarsa diğer Müslümanların üstünden o yükümlülük kalkacaktır. Bunun tam tersi, yani tüm Müslümanlara her zaman e, yükümlülüğü olan farzlara ise biz farz-ı ayın demekteyiz. Cenaze namazı bütün Müslümanlara farz değil, sadece belli başlı Müslümanlara farz olduğu için farz-ı kifaye olacaktır. Yani belli başlı derken e, o bölgede yapanların e, cenaze namazı kılmasıyla tüm Müslümanlardan yükümlülük kalkmaktadır. Değerlerimiz bizim kimliğimizdir. Gene doğru bir ifadedir. Kur'an'da ibadetler ayrıntıları ile, ile birlikte anlatılmıştır. Bu ifademiz yanlış olacak arkadaşlar. Şu çünkü ibadetler tam olarak ayrıntılarıyla Kur'an'da verilmemektedir. Hatta bunun üzerine e, Peygamber Efendimiz bu ibadetleri bize göstermek amaçlı e, ne yapmıştır? Örnek olarak bu ibadetleri göstermektedir arkadaşlar. Örnek olarak namazı söyleyebiliriz. Peygamber Efendimizin şöyle bir sözü var. Namazı benim kıldığım gibi kılın. Yani Kur'an'da tam olarak ayrıntılarıyla ibadetler verilmiyor ama peygamberlerin e, yaptığı ibadetler sayesinde o ibadetin ayrıntılarına ulaşabiliyoruz. Bunun en güzel örneğini namaz olarak söyleyebiliriz. Diğer sorumuz, ibadetler insanların ahlaki olgunluğa ulaşmasına katkı sağlar. Kesinlikle doğru. Din bireyin ve toplumun değer yargılarını şekillendirir. Doğru. Din toplumun birlik ve beraberliğini kuvvetlendiren en önemli unsurdur. Doğrudur. Atıyorum Allah korusun şu an bir savaş çıksa tüm Müslümanlar olarak tüm ülke birlikte ne yaparız? Bu savaşa gideriz. Neden? Çünkü bizde gaza ve cihat anlayışı var. Ve bunu sağlayan da din olduğu için bu ifade ifademize doğru olacaktır. Niyet etmeden namaz kılınabilir. Şimdi arkadaşlar niyet etmek namazın bir farzı.
Farzıdır ve farz olduğu için bu ifademiz yanlış olacaktır ama şöyle, hani bu demek değil ki ben niyet etmeden namaza başladım, namazım kesin kabul olmayacak diye bir şey yok. Eğer biz e, namaz kılmaya kalbimizle niyetlenmişsek, samimi bir şekilde niyet etmişsek ama bunu sadece dilimizle söylememişsek o zaman ibadetimiz kabul olacaktır. Ama hiçbir şekilde kalbimizle de niyet etmiyorsak, atıyorum gösteriş için yapıyorsak sadece, bu ifademiz tabii ki de ibadetimiz olmayacaktır. O yüzden niyet etmeden namaz kılınabilir, yanlış bir ifade olarak söyleyebiliriz ama bu açıklamasına dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İkinci bölümümüze devam edelim. Burada da aşağıda verilen soruları cevaplayınız deniliyor. Bakalım ilk sorumuza. Kelime olarak boyun eğmek, kulluk etmek, tapmak anlamlarına gelen kavram hangisidir? İhlas, ibadet. İhlas samimiyet demektir. O yüzden bunu eledik ve ibadet ifadesini işaretliyoruz. Devam edelim. Allah'ın emir ve yasaklarından sorumlu olan kişilere ne ad verilir? Mükellef, efali mükellef. Dini bir şekilde olduğu için cevabımız efali mükellef olacaktır ve efali mükellef de e, kişinin hem akıl sağlığının yerinde olması, hem ergenliğe girmiş olması, hem de Müslüman olması olarak e, ifade edilebilir. Her Müslümanın kendisini yerine getirmek zorunda olduğu farzlara ne ad verilir? Az önceki sorumuzu anlatmıştık. Bu farzlara biz farz-ı ayın diyorduk. Her Müslümanın deniliyorsa farz-ı ayn, sadece belli başlı Müslümanların deniliyorsa farz-ı kifaye olacaktır. Hangisi farz bir ibadettir? Hacca gitmek farz bir ibadettir. Aynı zamanda İslam'ın beş şartından birisidir. Ama umre yapmak nasıl bir ibadettir? Sünnet bir ibadettir. Allah tarafından yapılması kesinlikle yasaklanan davranışlara ne ad verilir? Mekruh, haram. Kesinlikle yasaklanıyorsa haramdır. Mekruh ise şudur arkadaşlar. Yasak değildir ama yapılması da pek istenilmez. Örnek olarak buna neyi verebiliriz? Sigarayı verebiliriz. Sigara hani tam olarak yasak değildir ama yapılması da bize e, bize zarar sağladığından dolayı, zararı olduğundan dolayı mekruh sayılmaktadır. Bu şekilde de örneğimizi vermiş olalım. İbadetleri yaparken maddi ve manevi hayat arasındaki dengeyi korumaya ne ad verilir? İtidal, bidat. Bidat ne demektir? Sonradan türeyen anlamında bir sözcüktür. İtidal ise ölçülü olmak demektir. Ve burada da dengeyi korumak denildiği için cevabımız itidal olacaktır. Yedinci sorumuz. Bireyin toplumun değerlerini ilk olarak kazandığı yer neresidir? Okul, aile. Birey ilk başta ailede yetiştiği için cevabımız tabii ki de aile olacaktır. Sanırım şurada yedinci sorumuzu atladık. Ona geri dönelim. Yediği kulu hakları sebebiyle hesap gününde sevaplarını kaybeden kişiye ne ad verilir? Mizan, müflis. Cevabımız müflis olacaktır. Mizan açıklayacak olursak da mizanda ahirette olan e, ve sevaplarımızın günahlarının tartılacağına inandığımız ilahi terazidir.
İlahi terazi, bu şekilde söyleyebiliriz. Cevabımız da burada müflis gelmekte. Devam edelim. Kelime olarak mizaç, huy anlamına gelen, bir toplumun içinde insanların uymaları gereken iyi ve güzel davranış kurallarına ne ad verilir? Ahlak kuralları, hukuk kuralları. Cevabımız tabii ki de ahlak kuralları olacaktır. Buradaki son sorumuz, hangisi değerlerin oluşumuna etki eden örf ve adetlerdendir? Bayram namazı, bayram ziyareti. Bayram namazı dinle alakalı bir ifade ve e, vaciptir arkadaşlar. Ama bayram ziyareti e, bizim örf ve adetlerimizden bir ifade olduğu için cevabımız bayram ziyareti olacaktır. Arka sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Bu kısa hatırlatmadan sonra devam edebiliriz. Bu sayfamızda da test soruları bizi karşılamakta. İlk test sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda söz edilen ibadetlerin temel ilkelerinden biridir? İbadetlerin temel ilkelerinden biri olup yapılan ibadetin samimiyetle, gönülden inanarak dünyaya ait bir menfaat beklemeden sadece Allah Celle Celaluhu rızası için yapılmasını ifade eder. Ayrıca samimi olmak, içtenlik, doğruluk, temizlik, saflık gibi anlamlara gelir. Buna göre bu temel ilkemiz nedir? Niyet, niyet değil, şecaat, cesaret demektir. Bu da değildir. Sünnete uygunluk da değildir. Burada aradığımız Kur'an'a uygunluk da değildir. Buradaki aradığımız ilkemiz ihlas olacaktır. Ve ihlasın kelime anlamı da zaten samimi olmak, içtenlik demektir. O yüzden cevabımız E şıkkı ihlas. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ibadetlerin temel ilkelerinden biri değildir? Soru köküne dikkat. Niyet temel ilkesi olarak alınabilir. Kalben niyet alınmakta. Şecaat, cesaret e, hani ibadetlerle temel ilkeler olarak alınmamakta değildir. Sünnete uygunluk temel ilkesi, Kur'an'a uygunluk zaten temel ilkesi, İhlas yani içtenlikle yapmak da temel ilkesi iken buradaki şecaati temel ilke olarak söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız B şıkkı şecaattır ve şecaatin anlamında söylemiştik neydi? Cesaret anlamına gelmektedir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bazı Müslümanların yapmasıyla diğer Müslümanların üzerinden sorumluluğun kalktığı ibadette verilen isimdir? Farz-ı ayın, farz-ı kifaye, sünnet-i gayri müekkede, sünnet-i müekkede, tahrimen mekruh. Şimdi farz-ı ayın e, ne demekti? Her Müslümanın yapması gereken ibadetlerdi. Ama farz-ı kifaye ise belli başlı Müslümanların yapmasıyla diğer Müslümanların sorumluluğunun kalktığı ibadetlere verilen isimdi. Örnek olarak bunu arka sayfamızda cenaze namazını vermiştik. Sünnet-i gayri müekkede ise Peygamber Efendimizin e, terk ettiği ama yaptığı da ibadetlere verilen isimdir arkadaşlar. Sünnet-i müekkede ise nadiren terk ettiği ibadetlere verilen isimdir. Tahrimen mekruhu da burada direkt eleyebiliriz. Bunları da dedikten sonra cevabımız B şıkkı farz-ı kifaye olacaktır.
Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Hazreti Peygamber'in sünnetinde bulunmayan herhangi bir davranışın ibadet olarak uygulanmasına verilen isimdir? Din, değer, örf, bidat, mükellef. Buradaki cevabımız ne olacaktır? Buradaki cevabımız bidat olacaktır. Bidat sonradan türeyen anlamına da gelmektedir. Ve Peygamberimiz ölümünden sonra türeyen ifadeleri de bidat olarak biz kabul etmekteyiz arkadaşlar. Cevabımız böylelikle D şıkkı bidat olacaktır. Beşinci sorumuz, doğruluk, eşitlik, denklik, denge, gerçeğe uygun hükmetme, doğru yolu izleme, dürüstlük, tarafsızlık gibi anlamlara gelir. Yukarıda tanımı verilen temel değer aşağıdakilerden hangisidir? İffet, adalet, hikmet, şecaat, liyakat. Buradaki ifademiz bakın denge denildiği için, eşitlik denildiği için tabii ki de B şıkkındaki adalet kavramı olacaktır. Cevabımız Bursa böylelikle. Altıncı sorumuz, Hazreti Peygamber'in bazen yapıp bazen terk ettiği iş, davranış ve ibadetlere ne ad verilir? Az önce üçüncü sorumuzda bunu açıklamıştık aslında. Tahrimen mekruh değil, farz-ı kifaye de değildir. Sünnet-i gayri müekkede de e, değil, müekkededir aslında. Sünnet-i müekkede değildir, farz-ı ayın değildir. Sünnet-i müekkede neydi? Nadiren Peygamber Efendimizin nadiren terk ettiği ibadetlerdi. Ee, bazen yapıp bazen terk ettiği ibadetlere ise biz sünnet-i gayri müekkede demekteyiz arkadaşlar. Eğer nadiren terk ediyorsa sünnet-i müekkede, bazen yapıp bazen terk ettiği davranışları soruyorsa da sünnet-i gayri müekkede olacaktır. Yedinci sorumuz. Yüce Allah Celle Celaluhu'nun mükellefi yapıp yapmamakta serbest bıraktığı fiillere ne ad verilir? Mübah, vacip, sünnet, mendup, farz. Buradaki farz kesinlikle yapmamız gerekiyor. Sünnet e, yapsak iyi olur anlamındadır. Çünkü sünnet hani farzlı kadar e, kesin bir hükmü yok. Yapın şeklinde bir şey yok ama yaparsak bizim sevabımıza olacak Peygamber Efendimizin yaptığı ibadetlerdir. Vacip de sünnet ile farzın arasında olan ve farza daha yakın olan ibadetlerdir. Buradaki mübah ifadesi ise yapıp yapmamakta serbest. Atıyorum buna neye örnek verebiliriz? Spor diyelim. Hani sporu yapsak da yapmasak da e, bizim serbestliğimize kalmış fiildir diyebiliriz. O yüzden cevabımız A şıkkı mübah olacaktır. sekiz. Bir toplumda yasalarla belirlenmemiş ancak eskiden beri uygulana gelen, kuşaktan kuşağa aktarılan davranış ve biçim kurallarına ne, ne ad verilir? İffet, hikmet, mekruh, şecaat, örf yani gelenek. Örf ve gelenek buradaki e, ifadeleri tanımladığı için cevabımız E şıkkı gelmektedir. Dokuzuncu sorumuz. Sözlükte bilgelik, felsefe, hüküm, hüküm vermek, anlayış, öğüt, adalet, ilim, Söz ve davranışta isabet etmek, gerçeği kavramak gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise kişinin adil olması, eşyanın gerçeğini kavraması, eşyanın gerçeğini bilip eşyayı iyi iş işlere vasıta yapmadır. Yukarıda tanımı verilen temel değer hangisidir? Adalet, iffet, şecaat, liyakat, hikmet. Buradaki aradığımız temel kavram arkadaşlar bizim E şıkkındaki hikmet sözcüğümüz olacaktır. Çünkü kelime olarak bilgelik, felsefe anlamına gelmektedir. Aslında İslam açısında, açısından felsefeye verilen ad da hikmet olarak verilmektedir. onuncu sınıf felsefe dersinde de bunu göreceksiniz. onuncu sorumuz, sözlükte cesaret, yiğitlik, kahramanlık hakkını almak, haksızlığa boyun eğmemek, savaşlarda düşmana karşı cesaretli davranmak gibi anlamlara gelir. Terim olarak ise bir kişinin gerektiğinde haksızlık ve tehlikeler karşısında korkmaması, cesaret, cesaretini koruması, haksızlığa boyun eğmemesi, cesaretle üstün değerleri korumaya yönelmesi demektir. Yukarıda tanımı verilen temel değer hangisidir? Liyakat, şecaat, iffet, hikmet, adalet. Biz şef, şecaate önceki sorularımızda ne demek demiştik? Cesaret demek demiştik ve burada da cesaret olarak tanımı verildiği için cevabımız tabii ki de B şıkkı şecaat olacaktır. Şecaat kavramı da bu sınavınızda önemli bir ifade. on birinci ve son sorumuz, Arapça bir kelime olan ibadet sözlükte boyun eğmek, kulluk etmek, itaat etmek, tapmak, tapınmak, saygı göstermek gibi anlamlara gelir. Türkçe'de ibadet daha çok kulluk etmek ve tapmak kelimeleriyle ifade edilir. En genel anlamıyla şöyle tanımlanabilir. İnsanın kulluk vazifesi içinde Yüce Allah Celle Celaluhu'ya sevgi, saygı, itaat ve teşekkürünü göstermek ve hoşnutluğunu kazanmak için Allah'ın emirlerine uyup Allah'ın koymuş olduğu yasaklardan kaçınmak için yaptığı davranışlara ibadet denir. İbadet Allah'a imanın tabii bir sonucudur. Müslüman Allah'a olan bağlılığını ibadetle gösterir. İbadetler insanı iyiye, güzele ve doğruya yönlendirir. Buna göre Allah'a inanan bir kimsenin aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması beklenmez? Soru köküne dikkat. Farz olan ibadetleri yerine getirir. Kesinlikle getirecek zaten. Onları yapmakla yükümlüyüz. İbadetleri gönüllü bir şekilde ve içtenlikle yapar. Kesinlikle ihlas içtenlikle denilmekte. Bundan da bahsetmiştik. Güzel davranışlar yapmaya istekli olur. Kesinlikle. İbadet ederek toplumsal mevki kazanmaya çalışır. Bunun adı gösterişliktir. Ve gösterişlik ibadet konusunda e, yasaklanmıştır arkadaşlar. Bu yüzden bu ifade yanlış ve beklenilmez. Allah'ın yasakladığı davranışlardan sakınır. Bu da beklenirken D şıkkındaki ifademiz beklenilmeyeceği için cevabımız Denizli gelmektedir. Böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Dilerseniz kanalımızdan diğer yazılı videolarına da göz atabilirsiniz. Son olarak yazılı sitemiz yazılıdayım nokta net, forum sitemiz forum nokta yazılıdayım nokta net, Instagram adresimiz de burada verilmiş oldu arkadaşlar. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.